Merhaba arkadaşlar, Tabtelescope kanalına hoş geldiniz. Ben Cengiz Ayar. Bugün sizler için cep telefonunu webcam olarak nasıl kullanırız onu anlatacağım. Webcam'e ihtiyacınız var. Elinizde webcam yok. Webcam fiyatları çok yüksek. Bunun için ne yapmanız gerek? Webcam'e tonlarca para harcamanıza gerek yok. Ne yapıyoruz? Cep telefonumuzu webcam olarak da kullanabiliyoruz. Bunun için iki tane programa ihtiyacımız var. Birisi bilgisayara, birisi de telefonumuza. Çok basit programlar, kullanımları çok basit. Hadi hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım ve bedavaya webcam sahibi olalım. İlk önce bilgisayarımız için kullanmamız gereken uygulamayı yükleyelim. Tarayıcımıza giriyoruz. Google'a DroidCam yazıyoruz. Bu gördüğünüz site kendi orijinal sitesidir. Burada görüyorsunuz Android için, Apple için, Windows için. Windows'a tıklayalım. Buradan programımızı indirelim. Programımız indi. Kuralım. Next diyoruz. Gördüğünüz gibi program çok basit bir şekilde yüklendi. Virüs taraması da yapıldı. Güvenli olduğunu görüyorsunuz. Finish diyoruz. Evet. DroidCam App hazır. Evet, şimdi de uygulamamızı cep telefonumuza yükledim. Apple kullandığım için ben App Store'dan indireceğim. Android kullanıcılara Google Play'den indirebilirler. Evet, App Store'a giriyorum. Arama kısmına DroidCam yazıyorum. Zaten çıktı. Gördüğünüz gibi programı indiriyoruz. Ve DroidCam'i açıyoruz. Bakın burada ne diyor? DroidCam Wi-Fi off diyor. DroidCam'i kullanabilmeniz için Wi-Fi'ye bağlı olmanız gerek diyor. Yani Wi-Fi ile aynı ağdaki bilgisayarlarda webcam olarak kullanabiliyoruz. O yüzden telefonumuzu Wi-Fi ağına bağlamamız gerek.
Evet, Wi-Fi'ye bağlandık. DroidCam uygulamasına girelim. Gördüğünüz gibi I P adresini verdi. Şimdi bu I P adresini bilgisayarımıza gireceğiz ve telefonumuzu webcam olarak kullanmaya başlayacağız. Evet, şimdi telefonumuzdan DroidCam uygulamamıza girelim. Bu görmüş olduğunuz device I P yani aygıt I P'sini, aygıtımızın I P'sini girelim. Aygıt I P'miz iki yüz on sekizdi. Start verdiğimiz gibi direkt webcam olarak telefonumun ekranı bilgisayara yansıyacak. Evet, startı verdik. Gördüğünüz gibi arka ekran yansıdı. Öne çeviriyorum ve gördüğünüz gibi telefonumuzun ekranı bilgisayarımızda görülüyor. Tabi burada ters görülmüş. Bunu çevirebiliriz artık. Çünkü telefonumuzu ters tutmuşuz. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarımızın ekranı telefonumuzda görünüyor. Yani diyeceğimiz o, webcam'e tonlarca para harcamanıza gerek yok. Telefonunuzda webcam olarak kullanabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Webcam'e ihtiyacınız olduğunda bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün sizler için cep telefonlarımızı nasıl webcam olarak kullanırız onu anlattık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorunları da aşağıda yorumlar kısmından bize belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırız. Daha güzel içeriklerde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.